Küçük adımlarla büyük değişimler, dopamin detoksu rehberi. Merhaba, size bir soru sormak istiyorum. Sabah uyandığınızda ilk yaptığınız şey nedir? Eğer çoğu insan gibiyseniz büyük ihtimalle telefonunuzu alıp sosyal medyaya bakıyorsunuzdur. O ilk kim ne yapmış turu olmadan güne başlayamıyoruz, değil mi? Sanki biri gece boyunca dünyayı baştan sona değiştirmiş de bizden saklamış gibi. Ama bu küçük alışkanlıklar aslında beynimizi nasıl etkiliyor hiç düşündünüz mü? Bugün dopamin detoksundan bahsedeceğim. Sakın korkmayın, bu öyle bir günde hayatınızı tamamen değiştirmek değil. Ama telefonunuzun size hükmettiği değil, sizin ona hükmettiğiniz bir düzen yaratmak üzerine. Eğer hazırsanız küçük ama etkili adımlarla bu yolculuğa başlayalım. Birinci dopamin nedir ve hayatımızı nasıl etkiliyor? Dopamin beynimizin mutluluk düğmesi gibidir. Mesela bir parça çikolata yediğinizde ya da Instagram'da beğeni aldığınızda bu düğmeye basılır. Ama işin kötü yanı şu, beyin sürekli o düğmeye basılmasını ister ve işte o zaman dopamin bağımlılığı başlar. Bir madde bağımlısını düşünün. İlk başta küçük bir dozla mutlu olur ama zamanla aynı etkiyi hissetmek için daha fazlasını ister. Aynısı bizim için de geçerli. Başlarda bir YouTube videosuyla yetinirken sonra saatlerce ekran karşısında kalırız. Telefonu bırakınca ise sıkılmaya başlarız. Çünkü beynimiz artık düşük dopamin aktivitelerinden keyif alamaz hale gelir. İşte bu durum dopamin bağımlılığının nasıl hayatımıza işlediğini gösteriyor. İkinci neden dopamin detoksu yapmalıyız. Bir gün kendimi şu durumda buldum. Önemli bir iş yapmam gerekiyor ama bir türlü odaklanamıyorum. Çünkü her beş dakikada bir telefonuma bakıyorum. Bildirim yok ama yine de açıp kontrol ediyorum. Sanki telefonda gizli bir define var da ben kaçırıyorum. Ama sonra fark ettim ki bu döngü beni hem yoruyor hem de verimsiz hale getiriyor. Eminim siz de bunu yaşıyorsunuzdur. Ders çalışmanız gerekiyor ama telefon sürekli dikkatinizi dağıtıyor. Ve en kötüsü telefonu kapatsanız bile bir süre sonra çalışmaya devam etmek size işkence gibi geliyor. Dopamin detoksu işte tam burada devreye giriyor. Dikkatimizi toplamak ve beynimizi gerçek anlamda tatmin eden şeylere yönlendirmek için bu döngüyü kırmamız şart. İlk başta küçük bir çocuğun telefonla geçirdiği zamanın ebeveynler tarafından sınırlı olduğunu düşünün. Telefonu eline aldığında o küçük anlık mutlulukları arar, bir oyun oynar veya bir videoyu izler. Yavaşça, zamanla bu alışkanlık büyür. Çocuk telefona daha fazla bağımlı hale gelir ve sonunda sadece eğlence amaçlı değil, sosyal medya, bildirimler ve sürekli yenilik isteyen bir zihinsel ihtiyaç haline gelir. Yetişkinlikte ise bu durum zirveye çıkar. Çünkü artık profesyonel işlere, sosyal hayatımıza ve hobilerimize bile telefon müdahale etmeye başlar. İşte bu yüzden dopamin detoksu sadece yetişkinlerin değil, çocukların ve ergenlerin de ihtiyaç duyduğu bir süreç haline geliyor.
Üçüncü nasıl uygulanır? Adım bir, bildirimleri kapat. Telefonunuzdaki bildirimler dopamin bağımlılığı için adeta birer tuzak. Instagram'dan bir mesaj gelir, WhatsApp'tan biri bir şey gönderir. Her gelen ses beyninize "Hadi bak bakalım ne var" diye bağırır. Bildirimleri kapatın ve sadece ihtiyaç duyduğunuzda kontrol edin. Başta zor gelebilir. Ben ilk yaptığımda sürekli ya dünyada bir şey olduysa ve ben kaçırıyorsam diye düşünmüştüm. Ama sonra fark ettim ki dünyanın bana ihtiyacı yokmuş. O hallediyor kendini. Adım iki, telefonu uzaklaştırın. Geçen hafta telefonumu başka bir odada bırakarak kitap okumayı denedim. İlk on dakika elim sürekli telefona gitmek istedi. Resmen telefonun hayali titremesi geldi gözlerimin önüne. Ama bir süre sonra kitabın içine öyle bir daldım ki o bir bakayım hissi tamamen kayboldu. Telefonu uzağa koymak beyninize bu sefer benden kaçış yok mesajı veriyor. Adım üç. Doğal dopamin kaynaklarına yönelin. Doğal aktivitelerle beyninizi yeniden eğitin. Mesela yürüyüşe çıkın, yemek yerken telefonunuzu bir kenara koyun ya da sevdiğiniz bir sesle meditasyon yapın. Hobiler edinin ve işte bu tür aktiviteler beyninizi sağlıklı bir şekilde ödüllendirir. Adım dört. Kendinize detoks günleri belirleyin. Bir gün tamamen telefonu bırakmayı deneyin. Evet, başta zor ama sonra fark edeceksiniz ki dış dünya aslında çok eğlenceli. Ailenizle sohbet edin, eski bir arkadaşınıza sürpriz yapın ya da sadece kendinizle vakit geçirin. Tıpkı tatlıdan uzak durmaya çalışmak gibi başta zor ama sonunda o tatlıya gerçekten ihtiyacınız olmadığını anlayacaksınız. Hayat giderek daha hızlı bir hale geliyor. Teknoloji bize birçok kolaylık sağlıyor ama aynı zamanda beynimizi yoruyor. Sabah uyanır uyanmaz telefon kontrolüyle başlayan günler aslında da bize kısa süreli mutluluklar sağlıyor ama uzun vadede bizi daha tatminsiz ve yorgun hale getiriyor. Dopamin detoksu tıpkı bir bağımlılıktan kurtulma süreci gibi düşünülebilir. Bildirimleri kapatmak, telefonu uzağa koymak ya da doğal aktivitelere yönelmek gibi küçük adımlarla başlayabilirsiniz. Bu yolculuk bir anda hayatınızı değiştirmeyebilir ama zamanla ne kadar büyük bir fark yarattığını göreceksiniz. Şimdi sıra sizde. Yorumlarda kendi deneyimlerinizi paylaşın. Belki de bu yolculuğa birlikte çıkabiliriz. Unutmayın, her büyük değişim küçük bir adımla başlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.